Orta kulak iltihabı veya tıp literatüründeki adıyla otitis media, genellikle kulak zarının arkasında, orta kulağın iç kısmında meydana gelen bir enfeksiyondur. Bu durum özellikle çocuklarda yaygındır, ancak her yaş grubunda görülebilir. Orta kulak iltihabının başlıca nedenleri şunlardır: bakteri veya virüs enfeksiyonları, üst solunum yolu enfeksiyonlarından kaynaklanabilir. Soğuk algınlığı veya grip gibi durumlar, orta kulak iltihabına zemin hazırlayabilir. Alerjiler, alerjik reaksiyonlar, orta kulakta iltihaba neden olabilir. Östaki tüp disfonksiyonu, östaki tüp, orta kulağı yutak arkasına bağlar. Bu tüpün tıkanması, orta kulağın havalanmasını ve drenajını engelleyerek iltihaplanmaya yol açabilir. Sinüs enfeksiyon. Sinüzit gibi sinüs enfeksiyonları da orta kulak iltihabına neden olabilir. Orta kulak iltihabının belirtileri şunları içerebilir: kulak ağrısı, genellikle şiddetli olabilir ve yatarken artabilir, kulaktan akıntı, kulak zarı delindiğinde veya yırtıldığında, irin veya sıvı boşalabilir, işitme kaybı, orta kulaktaki sıvı, işitme yeteneğini etkileyebilir, ateş, özellikle bakteriyel enfeksiyonlarda ateş yükselebilir. Çocuklarda huzursuzluk, bebeklerde ve küçük çocuklarda rahatsızlık belirtileri, huysuzluk ve kulak çekme olabilir. Denge problemleri, bazı durumlarda enfeksiyon iç kulağı etkileyerek denge sorunlarına yol açabilir. Orta kulak iltihabının tedavisi, enfeksiyonun tipine ve şiddetine bağlıdır. Genel tedavi yöntemleri şunları içerebilir: antibiyotikler, bakteriyel enfeksiyon durumunda doktor antibiyotik reçete edebilir. Ağrı kesiciler, ağrıyı hafifletmek ve ateşi düşürmek için ağrı kesici ilaçlar kullanılabilir. Çünkü ağrı kesicilerin ağrıyı dindirmek dışında ateş düşürücü özelliği de bulunmaktadır. Ve her ağrı kesici illa ağrınız olduğu için değil, bazen de ateşinizi düşürmek için verilir. Yani doktor reçetenizde parolu gördüğünüzde ama benim ağrım yok ki demeyin, o parol büyük ihtimalle ağrınız için değil ateşiniz düşsün diye verilmiştir. Kulak damlaları, iltihabı azaltmak ve ağrıyı hafifletmek için kulak damlaları önerilebilir. Sıcak uygulama, kulak bölgesine sıcak uygulamak bazı durumlarda rahatlatıcı olabilir. Eğer orta kulak iltihabı tekrarlıyorsa veya kronik hale geliyorsa, doktor daha fazla müdahale için seçenekleri değerlendirebilir, örneğin kulak tüpü yerleştirme gibi cerrahi işlemler. Orta kulak iltihabı şüphesi durumunda, özellikle çocuklarda, derhal bir sağlık profesyoneline başvurmak önemlidir. Olası komplikasyonları önlemek için gereklidir.